Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Söylediğimi tekrarlayalım arkadaşlar. Rabbi yessir ve la tuassir.
Rabbi yessir ve la tuassir.
Rabbi temmim bil hayr.
Rabbi temmim bil hayr.
Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma.
Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma.
Başlamış olduğumuz bu işte bizi muvaffak eyle.
Başlamış olduğumuz bu işte bizi muvaffak eyle.
Tamamını erdir.
Tamamını erdir.
Amin. Pratik tecvid sistemini göstereceğiz. Tüm tecvid sistemini yüzde doksan beş oranında öğrenmiş olacaksınız bu derste inşallah. Ama bir anayasamız var. Bunu mutlaka bilmemiz lazım. Her zaman aklımızda Kur'an-ı Kerim okurken beynimizin bir lobunda bu bilgiyi tutacağız ve her zaman onu hazır bir şekilde ne yapacağız? Kullanabileceğiz. Nedir o bilgi? Nedir o anayasa? O şudur. Önceki derslerden hatırlarsınız. Bu işaretlerin genel adı neydi? Tenvin.
Tenvin.
Buna tenvin, yani herhangi bir harfte ben, bin, bün, en, in, ün fark etmez. Bu tenvin işaretlerinden birisi gelirse veya, bakın V değil, veya sakin nun. Ne demek bu? Nunu sakin. Yani Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Aha, sakin nun gelmiş. Mutlaka bir tecvid kaidesi vardır. Devam ediyorsun, okudun, okudun. <clears throat> Tenvin gelmiş. İstersen en, istersen in, ün fark etmez.
İn.
Eğer tenvin işaretlerinden birisi geldiyse mutlaka bir tecvid kaidesi vardır. Anayasamız nedir? Tenvin veya sakin nundan sonra. Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun. Yasin vel Kur'an'il Hakim ne. Baktın sakin nun gelmiş. Hemen bilgi, burada bir tecvid kuralı var. Hatırlayacaksın. Veya tenvin gelmiş. Ne yapacaksın? Mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Anayasamız neymiş? Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kaidesi vardır. Beraber söylüyoruz. Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kaidesi, bir tecvid kuralı vardır. Haydi başlıyoruz kurallarımıza. Birinci kural. Tenvin veya sakin nundan sonra, yani tenvin veya, bakın bu veya çok önemli. Sakin nundan sonra
Elif.
Elif, ha, ha, ayın, gayın, H gelirse ne olur?
I. H.
Kural bir.
Birinci kural olur. Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, ha, ayın, gayın, h gelirse ne olur?
Birinci kural.
Birinci kural olur. Pekala, birinci kuralda ne yapılır? Cevap.
Hiçbir şey yapılmaz.
Hiçbir şey yapılmaz.
Hiçbir şey yapılmaz.
Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'i okuyorum, okuyorum, okuyorum. Aha, en gelmiş. Tecvid kuralı var. Ondan sonra ne gelmiş? Ha gelmiş. En, hi diye eski bilgimi kullanarak ne yapıyorum? Devam ediyorum. Bir tane de tenvinle olanından söyleyelim. Tin, he. Herhangi bir farklılık yok. Nasıl eski bilgimiz varsa aynı şekilde ne yapıyoruz? Okuyoruz. Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, ha, ayın, hayın, he gelirse birinci kuralda ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Birinci, hiçbir şey olmaz. Birinci kural olur. Ne yapılır? Hiçbir şey yapılmaz. Aklımızda kalsın için bir daha tekrar ediyorum. Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, ha, ayın, gayın, h gelirse ne olur?
Ayn, Ayn, H.
Hiçbir şey
Birinci kural.
Hiçbir şey olmaz. Kaç harf var burada?
Altı.
Toplam altı harf var. Hiçbir şey olmaz. Evet, gel gelelim ikinci kurala. Anayasamız neydi? Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kaidesi vardı.
Tecvid var.
Evet, tenvin veya sakin nundan sonra lam, ra gelirse ne olur?
İkinci kural.
İkinci kural.
İkinci kural olur. Evet, tenvin veya sakin nundan sonra lam, ra gelirse ne olurmuş?
Bir ikinci kural.
İkinci kural olur. Bu ikileri altıları niçin yaptım? yirmi sekiz harfimiz var. Altı harf gitti. İki harf gitti. yirmi sekiz harfi bu şekilde ne yapacağız? Bitireceğiz arkadaşlar. Evet. Tenvin veya sakin nundan sonra lam, ra gelirse eski bilgide N, L derdik. N, L derdik. Yok. Bir.
Nun şey olur.
Nunu kaldır.
Kaldırılır. Şedde veriyor.
İki. Şedde ver. Bunun adı şedde. Şedde ver. E ne oldu şimdi? Bakın okuyacağız Kur'an-ı Kerim'i. Okuduk okuduk. En. Aha tecvid kuralı var. Ne gelmiş? L. Hemen bilgiyi kullan. İkinci kural. İkinci kuralda ne yapılır? Bir. Nunu kaldır. Kaldır. Şedde ver. Ne olur bu?
El.
Elle. Elle. En, L değil. Elle. Pekala.
Süleyman abi. Şimdi ne olur bu?
Erra.
Erra. Niye? Çünkü tenvin veya sakin nundan sonra ne gelmiş? Nunu sakinden sonra ram gel, ra gelmiş.
Ra gel.
Ra gelince nunu kaldırdı, şeddeyi verdi. Haydi diğerine bakalım. Eski bilgide buna ten L demen gerekirdi. Ten L demen gerekirdi. Bak ten L demen gerekirdi. Ne yaptık? Neyi kaldırdık? Ne diyeceğiz?
Tele.
Şedde, şedde vererek telle.
Elle.
Tele.
Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz.
Evet.
Tenvin veya sakin nundan sonra lam ra gelirse Hüseyin abi ne olur?
İkinci kural.
İkinci kuralda ne yapılır?
Sakin nun okunmaz.
Bir.
Şedde bir sakin nun okunmaz. İki şedde verilir.
Nunu kaldırırsın, iki şedde verirsin. Evet. Geldik üçüncü kurala. Tenvin veya sakin nundan sonra yem nuv diye aklınızda tutabilirsiniz. Yani
Y.
ye, mim, nun, vav harfleri gelirse ne olur?
Üçüncü kural olur.
Üçüncü kural olur. Evet. Üçüncü kural olur. Burada da dört harf var.
Nedir?
Tenvin veya sakin nundan sonra lam ra geldiğinde bir,
Nun kaldı.
Nun kalkar.
nunu kaldırmıştık.
Şedde koyulur.
İki, şedde vermiştik.
Şedde vermiştik.
Öyle kalmıştık. Şimdi üçüncü kuralda ne yapıyoruz? Dikkat! Tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun, vav, yani kısaca yem, nu harfleri geldiği zaman üçüncü kural olur.
Yemene.
Ha.
Üçüncü kuralda ne yapılır? Bir.
Nun kaldı.
Nunu kaldır.
İki şedde ver.
İki. Şedde ver. E aynı.
Üç tut.
Üç var.
Üç tut.
Üç.
Tut.
Tut. Gunneli bir şekilde tut. E ne oldu şimdi? Hadi bir örnek gösterelim. En basit örnek. Eski bilgiye göre N Y demen gerekirdi. Artık yok öyle bir şey. Niye? Sen çünkü artık tecvid biliyorsun. Ne yapacaksın?
Ay.
Tutarak. Eyye. Biraz bastırarak söylüyor.
İyi.
Eyye. Eyye.
Bir, bir.
Evet. Buraya vav diyelim. Süleyman abi yapsın bunu.
Evvi.
Çok güzel. Servet abi.
Et.
Şey, bu T harfi Y yanlış oldu. Y olacaktı. Doğru dedim. Şimdi yap abi.
Eyyu.
Süper. Eyyü. İkinci kuraldaki gibi eyyü demiyorsun. Tutuyorsun.
Tutuyoruz.
Eyyü. Evet.
Eski bilgiye göre sen ra derdin. Ama ne diyeceğiz? Serra.
Ra.
Serra. Ne oldu? Bu ikinci kural için.
İkinci kural.
Serra. Pekala arasındaki farkı görmek için arkadaşlar bakın. Buna bak serra dedim, buna seyye, yani bir elif miktarı tutuyoruz. Elif miktarı tut. Bu üçüncü kural. İkinci kuralda tutma yok. Serre. Serra veya serra. Yani serra diye bir şey yok. Çünkü ikinci kural R harfi gelmiş. Arasındaki fark bu. Üçüncü kuralda bir elif miktarı ne yapıyorsun? Tutuyorsun. Seyye. Eski bilgiye göre sen ye. Ama demiyoruz. Seyye diye tutuyoruz. Tenvin veya sakin nundan sonra yem, nu harfleri gelirse ne olur?
Üçüncü kural.
Üçüncü kuralda ne yapılır? Bir, iki, üç.
Nun kalkar. Şedde verilir. Tutulur.
Güzel. Dördüncü kural. yirmi sekiz harfimiz vardı. altı çık.
on iki gitti.
on iki gitti.
on dört kaldı.
Tenvin veya sakin nundan sonra baba gelirse ne olur? Baba. Nedir baba ya?
Ayağa kalkıyor.
E, dördüncü kural dört harf akılda kalsın diye diyorum. B harfi tek başına gelirse ne olur baba? Tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelirse ne olur? Ne olur Servet abi? Dördüncü kural olur.
Dördüncü kural.
Dördüncü kural olur.
Görmedim.
Eyvallah. Dördüncü kural olur dedik. Dördüncü kuralda ne yapılır? Bir. Nunu kaldır. Yine aynı.
Nunu hep kaldıracağız herhalde.
İki.
Şed.
Şedde ver.
Mim ver.
Mim ver.
Mim ver.
Aa.
Ee, bunda şedde vermiyor.
Mim ver. Üç. Tut. Yani eski bilgi N B derdim buna. Bak dikkat et. M mim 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 M M M B diyorsun tutarak.
N B mi oluyor?
Oysa N yazıyor.
M oluyor.
Yok. M mim bak M B diyorsun.
M B.
M B.
M'yi tutuyoruz değil mi?
Tabi tabi mim.
B'yi tutmuyoruz.
Mim mim veriyorsun. Bir, nunu kaldır.
Tamam.
İki, mim ver.
Mim ver.
Üç tut. M B.
M B.
B'yi görürsek.
Evet. Eski bilgide ten beydi. Yok öyle bir şey. N'yi sondaki neyi kaldır, ne ver?
Dembe.
Mim ver.
Mim, mim ver.
Tem, mim, mim, mim bak. Tembe.
Temmi.
Tembe veya tembi. Bu da kaçıncı kural?
Dördüncü.
Dördüncü kural.
Dördüncü kural.
Dördüncü kuralı hatırlayalım. Tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelirse ne olur?
Dördüncü kural olur.
Dördüncü kural olur.
Dördüncü kuralda ne yapılır? Bir,
Nun kaldırılır.
Nun kaldırılır.
iki,
Mim verilir.
Mim ver.
üç, süper.
Tut.
Bir daha gitti. Kaç kaldı?
On üç.
Bir tane kaldı.
Tenvin veya sakin nundan sonra arkadaşlar sadece aklımızda tutacağımız şu on üç harf. Tenvin veya sakin nundan sonra bu on üç harfin haricinde bir harf gelirse ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Hayır, beşinci kural olur. Hmm. Çünkü beşinci dersteyiz. Bak beşinci bölüm. Tenvin veya sakin nundan sonra sadece bu harfleri aklınızda tutacaksınız. Ama bu beşinci kural öyle bir kuraldır ki Kur'an-ı Kerim'in hemen hemen yüzde altmışı bu kuraldır yani okuduğunda. Tenvin veya sakin nundan sonra on beş harf gelirse ne olur? Beşinci kural olur. Kalan on beş harf. Pekala bu harfte ne yapılır? Bu harfte neler yapılmaz? Ne yapıyorsun? Gidiyorsun Eminönü iskelesine, baktın orada <coughs> süper bir balıkçı var. Balığı aldın, yanına da turşu suyu. Bir yandan vapurlar geliyor.
Açım açım. Yapma. Açım.
Hmm, ne yapıyor? İskeleye yanaşıyor. Hmm. Bakın şu genizden çıkacak. Hmm. Ne yapıyor vapur? Yanaşmaya çalışıyor. Arkadaşlar bunu bu, bunu çıkart, çıkartmamız lazım. Yani Kur'an-ı Kerim belki yüzde altmışından fazla bununla karşılaşacağız yani. Bu tecvid kuralıyla karşılaşacağız.
Buralar sızlayacak değil mi?
Yani en, en, vapur yanaşıyor. Hmm, hmm, o şekilde.
Yarış arabası sesi gibi. Hmm.
En, en, tenvin veya sakin nundan sonra bir.
Vapur yanaşır.
Ne yap?
Nunu kaldır.
Nunu çok da kaldırmıyorsun. Nuna vapur sesi ver.
Hmm. Nın.
Nuna vapur sesi ver. Sesi ver. Tut.
Evet. Bırak.
Yani bir örnek yapalım.
Hmm.
Bir örnek yapalım. T harfinde.
Ten.
N, T. N, T demiyorum bakın. N tutacağım. Bir elif miktarı tut. N, T. N, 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 N. Burunda. N, T. Yani kaliteli bir Kur'an-ı Kerim okuyup okumadığını